Ee, yedikçe yedirtiyor şu an. İkinci çatalı böyle gayri ihtiyari kestim ve ağzıma atıyorum. Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Çok pratik bir tarif olacak. Hem de e, benim bayat ekmekleri ve yufkalarımı nasıl değerlendirdiğimi öğrenmiş olacaksınız. Çeşit çeşit bayat ekmeklerim vardı. Dilim ekmek, e, başka çibata, İtalyan ekmeği ve çocukların tost ekmekleri. Onları hepsini böyle parça parça kalmışlardı. Onları bu şekilde değerlendiriyorum. Bir de yufkalı yufkalarım vardı böreklerden artan. Yufkalarımı buzluğumdan çıkardım. Onları da bu şekilde buzluğumu boşaltacağım. Artık buzluğa bir şeyler atmam lazım. Kış geldi. O yüzden yufkalarımı bu şekilde değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Böyle yufkalarımı ve bayat ekmeklerimi bu şekilde ufaladım. Evet arkadaşlar, üç yumurtamı ve şimdi yani yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı e, krema. Bunu bu şekilde karıştıracağım. Şöyle yarım çay bardağından bir parmak eksik de sıvı yağ ekliyorum. Çok güzel, çok lezzetli bir tarif oluyor. Böyle su böreği tadında. Yani siz de böyle e, arta kalan bayat ekmeklerinizi ve e, yufkalarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani e, ben baklava yufkası da kullandım. Dilerseniz siz de kullanabilirsiniz. Baklava yufkası, normal yufka. E, bir çay kaşığı tuz atmak istiyorum. Şimdi böreğimizi pişirmeye geçiyoruz. Tava böreği yapacağız. Ee, şimdi şöyle bir yanmaz tencerem var. Sizde tavanız varsa tavada da yapabilirsiniz. Ona şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bu şekilde erittiğim tereyağının üzerine ve yufka karışımımı bu şekilde yayıyorum. Şöyle bir parmak kalınlığında yayıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soslu ekmek karışımını tavamın her tarafına gelecek şekilde yaydım. yüz elli gram beyaz peynir ve maydanoz karışımını ekliyorum. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Evet, biraz da şöyle kaşar peyniri eklemek istiyorum üzerine.
Bu börek o kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar, yani anlatamam gerçekten, yiyenler bayat ekmek olduğunu hiçbir şekilde anlamıyor. Sizle de aramızda sır olsun bu. Peynirlerimi ilave ettikten sonra şimdi ekmeklerimi tekrardan ilave ediyorum. Burada biraz daha azar azar koymak istiyorum koyun arkadaşlar ki her tarafına yetsin ekmek ve içindeki peynir dışına çıkmasın. Şimdi ekmeklerimi bu şekilde tekrardan böyle yayıyorum. Evet arkadaşlar, böreğim bu şekilde orta ateşte bir beş dakika kızarana kadar bir pişireceğiz arkadaşlar, kontrollü bir şekilde. Güzel. Evet, çok güzel kızardı böreğim. Şimdi ters çevireceğim. Büyük bir pasta tabağımla bu şekilde ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Tekrardan tereyağı ekliyorum. Böreğimi koyuyorum. Böreğimi kontrol ediyorum şimdi. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Artık servis tabağıma alabilirim. Şöyle. Ve hemen sizin için kesiyorum. Bakar mısınız? İçi yumuşacık. Gayet doyurucu bir börek. Şöyle. Evet arkadaşlar. Wow. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Bir an önce tadına bakmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sıcak. Ama inanın ki harika. Çok lezzetli. Gerçekten çok lezzetli. Yani gerçekten çok lezzetli ve çok hafif. Ee, yedikçe yedirtiyor şu an. İkinci çatalı böyle gayri ihtiyari kestim ve ağzıma atıyorum.
Hmm. Yani inanın bir bayat ekmeği ancak bu şekilde güzel değerlendirilir. Kesinlikle tavsiye ediyorum ve hala yiyorum. <laughs> Kusura bakmayın ama lütfen siz de yapın yani. Gerçekten çok lezzetli. Hmm. Harika. Evet, burada nokta diyorum ve e, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün bu lezzeti yaptım. Çok lezzetli bir tarif. Gerçekten tavsiye ediyorum size. E, bayat ekmeklerden ve yufkalardan karışık olarak soslu e, bayat ekmek böreği yaptım diyeyim. E, bu tarifi Enfes Mutfak kanalında görmüştüm. Buradan kendisine sevgilerimi iletiyorum. Tabii kendi yorumumu da kattım. Kattığım şekilde sizinle paylaşmaktan çok mutluyum. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için ve bunun gibi gene böyle pratik videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp bana destek olmak için de kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.